Biliyor musunuz, tüm zamanların en çok satan video oyunu Minecraft'tır ve 200 milyondan fazla kopya satmıştır. Bu inanılmaz, değil mi? Minecraft, basit bloklarla başlayan bir oyun olarak milyonlarca oyuncunun hayal gücünü ele geçirdi. Peki ya diğer en çok satan oyunlar? GTAV 2013 yılında piyasaya sürüldü ve o zamandan beri 150 milyondan fazla kopya sattı. Bu açık dünya oyunu aksiyon dolu hikayesiyle oyuncuları büyüledi. Tetris, 1984'te piyasaya sürülmesine rağmen bugün bile 100 milyondan fazla satışıyla popülerliğini koruyor. Basit ama bağımlılık yapan bu bulmaca oyununu kim sevmez ki? WiiSports 2006 yılında Nintendo Wii ile birlikte geldi ve 82 milyon kopya sattı. Aileler ve arkadaşlar arasında büyük bir hit oldu. Peki ya PUBG? 2017'de çıkan bu Battle Royale oyunu kısa sürede 70 milyondan fazla kopya sattı ve türünün öncülerinden biri oldu. Son olarak Pokemon Red Blue 1996 yılında piyasaya sürüldü ve 47 milyondan fazla kopya sattı. Bu oyun Pokemon çılgınlığını başlatan oyundur. Bu oyunlar sadece eğlence sunmakla kalmadı, aynı zamanda kültürel fenomenler haline geldiler. Siz de bu oyunlardan hangilerini oynadınız? Yorumlarda paylaşın.